Din, dünya ve ahiret mutlu, huzurlu olmamız için Allah'ın gönderdiği ilahi kurallar bütündür. Bu ilahi kuralları Allah'ın kitabı olan Kur'an'dan ve Peygamberimizin sözlerinden içeren sünnetten öğreniriz. Kur'an-ı Kerim'in inanç, ibadet, ahlak, muamelat ve kıssalar ile ilgili öğütler içerir. Buna göre hangisi hakkında bilgi verilmemiştir? Bakalım. Dinin temel gayesidir. Dinin temel gayesi dünya ve ahirette mutluluğu amaçlar. Kur'an-ı Kerim'in ana konularıdır. Evet, bunlar ana konularıdır. Kur'an-ı Kerim'in indiriliş sürecinden bahsetmiş mi? 23 yılda indirilmiş falan. Hayır. İslam dininin temel kaynakları Kur'an ve Peygamber Efendimizin sünnetlerinden bahsetmiş. Bunu da alırım. O zaman cevap C. Kur'an-ı Kerim düşünme, inanma, amel yani hareket ve davranış kitabıdır. Kur'an okuyup anlaşılmak ve yaşama biçimi olarak hayata aksettirilmektedir. Aksedilmek üzere indirilmiş bir hayat kılavuzudur. Kur'an doğru okumak, anlamak ve gereklerini yerine getirmek ilahi bir emirdir. Kur'an'ı yalnızca telaffuz etmek, hatta onlarda anlamak da yeterli değildir. Asıl olan onun gerekliliklerini yapmak, bizden istediklerini sosyal hayatına örnek alacak düzeyde görünür ve yaşanılır kılmaktır. Buna göre asıl vurgulanmak istenen burada Kur'an'ı okuyup anlamak ve daha sonra hayata geçirmek. Kur'an'ı bu hayattaki yaşamımıza kılavuz edinmek. Neleri yapmamız gerektiğini, neleri yapmamamız gerektiğini nerede yazıyor? Kur'an-ı Kerim'de yazıyor. Bakın D'de Kur'an'ı okuyup anlaşılıp hayata aktarılması gereken bir kitaptır. Kur'an en önemli ve unutulmaması gereken niteliklerden biri de onun özünde açık, seçik, aydınlık, açıklayıcı ve anlaşılır oluşudur. Kur'an'ın dili ve ifadesi gayet güzel, maksadının ne olduğu ifade etmeye kendisi yeterli olan bir kitaptır. Kur'an insanoğluna gerekli olan mübin bir kitaptır. Hükümler ve ilkeler görünen görünmeyen alemlerin ait gizlilikler, kıssalar, öğütler, ibretler gibi dinin temellerini açıklayandır. Hakkı batıldan, hayrı şerden, doğruyu eğriden, güzeli çirkiden ayırt eden, yol gösteren bir kitaptır. O dilin güzelliğini, beyan gücü bakımından da gayet açık bir kitaptır. Yani çok güzel, açıklayıcı bir kitaptır. Açık ve nettir. Hangisi ilişkilendirilemez? İşte Kur'an bütün insanlar için hak ve hakikati açıkça bildiren ilahi kelam, Allah'a itaatsizliklerden sakınan için bir rehber, öğüttür diyor. Burada da yol gösterir diyor. İşte doğruyu yanlıştan ayırır diyor. Aldım. Kim zerre miktar hayır yapmışsa onu görür. Kim de zerre miktar ağırlığınca kötülük işlerse onun cezasını görecektir. Burada Kur'an'dan bahsetmiyor. Bu kendisine şüphe olmayan bir kitaptır. Evet, her yönüyle açıklayan bir kitaptır. Açıklayıcı bir kitaptır. Allah'a karşı gelmekten sakının. Bunlar doğruyu gerçeği apaçık gösteren kendisi de açık olan bir kitabın ayetleridir. Gayet açık bir kitaptır diyor. O zaman cevap B.
Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla yapılan her hareket, davranış ve düşünce başlı başına bir ibadettir. Güzel söz söylemek, insanlara zarar verecek şeyleri yoldan kaldırmak, canları korumak, insanların üzüntüsünü paylaşmak, sevincine ortak olmak da birer ibadettir. Bu davranışlar insanları iyiliğe ve güzelliğe yönlendirir. İbadetle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Evren ve içindeki düzen için yürümesine yardımcı olur. Belli bir düzen ve aralıkla yapılan davranışlardır. Allah rızası için yapılan her iyi ve güzel davranıştır. Bakın iyilik ve güzellik. O zaman cevap çıktı Ceyhan. İnsanların gönül huzurunu sağlamasına yardımcı olur. Bunlardan bahsetmiyor. Cevap C. Kur'an-ı Kerim ana konularından biri de muamelattır. İnsanlar arası ilişkiler, aile ilişkileri, ticaret, miras, suç, ceza hukuku yani konuları yer alır. Buna göre hangisi bunlar arasında? Kur'an-ı Kerim'in içeriği incelen. Ey iman edenler, Allah'a ve ahiret gününe inanmadığı halde insanlara gösteriş olsun diye malını harcayanlar, sadakalarını başa kakanlar, gönül kıranlar suretiyle boşa çıkarmayın, kırmak suretiyle boşa çıkarmayın. Böylesi durumu üzerinde biraz toprak bulunan ve maruz kaldığı şiddetli yağmurun kendisini çıplak bıraktığı kayanın durumu gibidir. Örnek vermiş. Onlar kazandıklarını hiçbir şey elde edemezler. Yani gösteriş yapmanın, başa kalkmanın, gönül kırmanın kötü olduğunu söylediği gibi, yani sen yardım etmek için yardım ediyorsun ama Allah rızası için değil, gösteriş için veya onları aşağılamak için yapıyorsun. Böylece hiç yaptığın iyiliğin hiçbir işe yaramadığından bahsediyor. Hangisi söylenemez? İbadetlerini yerine getirirken ahlaki ilkelere uyulması gerektiği, evet, başa kalkmamak vesaire. İbadetlerin yalnızca Allah rızası için gösterişten uzak olması gerektiği. İnanç bulunmadan yapılan ibadetlerin geçerli olmadığı. Zaten bunları yapan nedir? İnancı bulunmaz. Allah rızası için yapmamış olur. Kıssalar hakkında bilgiler verip onları bilgilerinden bilgilerini artırmaktadır diyor. Burada kıssayla alakalı bir şey olmadığı için cevap D. Kur'an ana konularına inanç içinde İslam'ın iman esasları arasında yer alır. İman esasları içinde de ahirete iman önemli bir konuma sahiptir. Buna göre anlatılanlardan hangisi vurgu yapılmaktadır? Ahirete imanı baktığımızda bakın C seçeneği, o gün amellerin tartılması haktır. Neyi tartılıyor? Şöyle terazi, burada günah pointleriniz, burada sevap pointleriniz. Neydi bu? Mizan terazisiydi değil mi? Ne zaman ortaya çıkar? Ahiret gününde ortaya çıkar. Kimleri sevabı ağır basarsa işte kurtuluşa erenlerdir. Allah kurtuluşa erenlerden etsin bizi. Cevabımız Ceyhan.